Satan. Yok. Ha, Özbek numara satıyormuş.
Alalım.
Alalım.
Onu da alalım. Ha, nerede hani?
Nomer. Nomer, nomer mana? Özbek nomer. Özbek nomer nara?
Evet, sınıra geldik. Kırgızistan Özbekistan sınırı.
Hı hı.
Biraz sonra inşallah Özbekistan'a geçeceğiz.
İnşallah.
Burası sınır. Biz Özbekler gidiyor geliyor değil mi? Pasaportlu mu pasaportsuz mu geliyorsunuz Kırgızistan'a?
Pasaport, pasaport.
Pasaport var değil mi? Pasaport var. Aslında hiç gerek yok ya, açın gidin gelin yani. Ne gerek var pasaporta? Aynı millet. Özbek, Kırgız aynı. İki. Kağıdı falan soran yok. Ne görüyor musun?
Ya.
Test falan. Bir de burada bakıyor ya. Oo.
Sınıra geldik.
Evet, Özbekistan'a geçiş yaptık. Kırgızistan'dan çok kolay yani, basit. 5 dakika bile sürmedi geçmemiz.
Ha. Ya sınır da böyle bak.
Evet.
Her şey çok basit, yatırım yapılmamış.
Çok eski, çok eski. Toz her yer. Fakir insanlar.
Fakir insanlar.
Yapacak bir şey yok. Hadi.
Evet, öyle olabilir.
Sen arayabiliyorsan arkadaşı bir ara bir.
Arıyorum.
Eksiktir yani. Eksiklerde şey çekmez telefon.
2 kilometre çekerdi de.
Ha?
2.
O zaman taksinin yanında arıyor.
Ya.
Geldim tavsiye.
Hiç böyle sınır mı olur ya? Kırgızistan, Özbekistan sınırı. Hiçbir yatırım yapılmamış. Sanki 100 senelik aynı kalmış.
Geçtik. Çok rahat geçtik. Özbekistan'da 3 yerde kontrol. 4. yere vardık. Pasaporta baktı. Aşı belgesini gösterdik. Aşı kabul etmiyoruz. Test yaptırmanız lazım dediler. Tekrar döndük. Test merkezine geldik şimdi. 130 som ödedik. Aşağı yukarı 10 euro falan.
Probe aldılar burnumuzdan. 10 dakika bekliyoruz şimdi. İnşallah negatif çıkarız.
İnşallah.
Pozitif çıkarsa yandık. Necmi.
O zaman geri dön.
Kaldık, geri döneceğiz. <laughs> Bakalım.